Hepinize merhabalar arkadaşlar.
İşte
Bugün sizlerle birlikte, kardeşimle birlikte ne yapıyoruz?
kargomuz geldi. Kargomuz geldi.
Kargomuz geldi bugün. Kargomuzu açacağız. Kargomuz ne sizce? Az önce oradayken telefon görmüşsünüzdür. Kargomuz şöyle bir, neydi bu? Mikros bir şeydi, Microsoft bir şeydi işte. Adını unuttum. Şöyle arkasında böyle içindekiler buradan gözüküyor. Şöyle kaplarımız var iki tane. Bir kutumuz var. Onun içinde bir kağıt var. Onu buraya koyup sonra üzerine bir şey koyuyoruz.
Wow! Ya var lan.
Bu aslında şeyleri var bunun. Böyle cam gibi bir şeyi ama burada gözükmüyor. Şurada var. Bakın. Şunun gibi şöyle cam şeyleri var. Bantlamışlar burayı açamayalım diye. Bakın. Arka tarafı da bantlı ama ben arka tarafından değil ön tarafından aç. Ya gel videoda olmak istiyorsan. Açtık bantımız. Tamam. Şimdi açalım. Her ihtimale dair yanımızda makasımız var.
Ben çıkarayım ben.
Kesemezsek. Tamam bekle. Evet arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunu mu çıkaracağız?
Yok. Şöyle ters çıkarıyorsun böyle.
Allah benden daha iyi bilecek herhalde. Ters çıkarıyorum ben. Görüyor musunuz benim kafaya? Ay. Tamam.
İyi misin abla?
Arkadaşlar kutuyu açtık. Şimdi kutuyu bir düzenleyeyim, ben mahvettim.
Arkadaşlar ben bunu çıkarıyorum.
Bunun resimlisi nerede?
Ay.
Ya Rabbi bir dur. Dur.
Ya Rabbi ablam.
Tamam. Hayır dur. Yoksa çek. Evet arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Şöyle bir.
Lan bir şey gitti.
Bu işte
Bana ne? Duruyor.
Microsoft muydu? Microsoft öyle bir şey yazıyor işte, adını unuttum. Şöyle bir şey. Bakın böyle. Şuradan ışığı açılıyor. Işığını açınca kullanılabiliyor. Başka türlü kullanılmıyor. Bir de şurada bir kapağımız var. Sakın bunu çıkarmadan açmıyoruz. Bakmıyoruz tabii, yoksa gözükmez. Sonra burada bir şey yok. Alıyoruz hemen. Ve bu çıktı. Bunu al. Evet arkadaşlar şimdi şunun arkasında şöyle sarı çizgilerimiz var. Bunlara bakacağız. Böcek falan var mı diye. Size gösterebilir miyim bilmiyorum. Ayarlıyoruz.
Baba.
Tamam. Bekle.
Burada
Şu an bir şeyler gözüküyor. Cımbızımızı alalım. Her ihtimale karşı. Şurada böyle kutularımız var. Acaba bunlar ne?
Ha, bunun içine şeylerimizi koyuyormuşuz. Böyle bir şey bulursak bunlardan ya da koyduğumuz şeyden onları bunun içine koyuyormuşuz. Sonra hepsini buraya şeye koyup kaptan ağzını açıp hemen bakıp sonra yine kapatmamız lazımmış. Öyleydi. Kutusundan okumuştum ben. Hemen ışığını açalım. Işıksız olmaz tabii ki. Bir şeyler görüyorum arkadaşlar. Siyah bir şeyler var. Size göstermek isterdim ama gözükür mü bilmiyorum. Ben şöyle yatacağım biraz. Durun, kamerayı şey yapmaya çalışıyorum. Bakın görüyor musunuz? Orada ışık var. Size çok uzaktan gözüküyor. Ama şey arkadaşlar, içinde böyle şeyler var. <gasps> Bir şey gördüm orada. Arkadaşlar bunda gözüktüğü gibi orada bir şey var. Onu biraz hareket etmesin diye üzerinden bastıracağım cımbızla. Tamam. Bir sürü var. Arkadaşlar bir sürü şey var. İnanmayacaksınız, siyah siyah. Kağıdı koyuyoruz üzerine. Kağıdınız. Kağıdın üzerinde böyle stickerlarımız var. Beyaz beyaz. O stickerları ne zaman kullanacağımızı ben biliyorum. Şöyle yapıyoruz.
Abla ben de çekiyorum video.
Arkadaşlar bir şey çıkacak mı? Çıktı. Arkadaşlar bir şey çıktı.
Arkadaşlar bakın benim videoma.
Bir şey çıktı. Yemin ederim bir şey var burada. Yapıştırdım, çıktı. Yoktu. Cımbızda. Dur, beyaz bir şey yapıştırayım. Ha, vallahi burada arkadaşlar kutu. Size gözükür mü bilmiyorum ama şimdi gösterene kadar kaçar. Şu orada. Tamam, kaçmamış. Kutumuzu alalım, hemen açalım da.
Benim uykum yok.
Cımbızımızı alıyoruz.
Babaannem gelecek yemek yok. Bize.
Arkadaşlar burada 2026'ya girmemize 6 ay kaldı. Daha biz 2024'te bittiğine alışamadık. 2026'ya giriyoruz. Zaman çok hızlı geçiyor. Burada fark ettiyseniz bu aralar sabahlar çok hızlı geçiyor ama akşamları çok uzun sürüyor. Ben gelmiyor. Bununla uğraşmak istemiyorum. Ama uğraşıyorum. Kutuya koydum mu? Kutumuzda bir şey var. Şimdi neye bakıyoruz söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu fosforlu kalemin ucuna bakıyoruz. Acaba ucunda neler var? Aslında sigaraya bakmak isterdim ama. Arkadaşlar kağıttaki bir sürü şey var. Belki de sarı çizgiler var. Bu sarı çizgiler gözüküyordur. O yüzden temizinden alıyorum. Temiz. Takıyoruz. Ve buraya keçe koyuyoruz. Keçeyi keseceğim. Kıyamıyorum da ama. Sizler için bakacağız. Kestim. Şu hemen ışığın altına koyuyoruz ki gözüksün. Bakıyorum arkadaşlar. Cımbızımız her ihtimale karşı elimizde. Arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum? Yani arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum bilmiyorum. Kirpiğim değil. Az önceki bu sarılı yerlerde de böyle küçük küçük siyah şeyler vardı. Bunda da var. Şu ucuna bakmak istiyorum. Tutarak bakacağım. Ama bunda da sarı bir şeyler var. Yeşil gözüküyor. Ama her ihtimale karşı koltuğa geldi arkadaşlar. Daha doğrusu masaya. Şimdi koyuyoruz bunu da. Kaldı cımbızda. İçine koydum. Şimdi hemen direktman kaleme bakacağım. Kalemi bir doğrulayayım.
Bilmiyorum ama bu cetvele benzeyen şeyi kaldırdım. Ama hala böyle siyah bir şeyler gözüküyor. Bakalım orayı sarıya boyayacağım. Zaten çıkıyor boya. Bu sefer neler gözükecek?
Abla nerede? Kız. Kız.
Tamam. Yeşil hava. Bu sefer de sarı olarak gözüküyorlar. Anlamadım ama ne bu? Bir tane alıp sileceğiz orayı. Tamam. Arkadaşlar ne o şeyler bilmiyorum. Ama benim kirpiğim değil. Kirpiğimi görebiliyorum oradan ama benim kirpiğim değil. Şunu şimdi almaya çalıştım. Boyanın üzerinde siyah bir şeyler var. Arkadaşlar ben bunu böyle değil. Nasıl almak istiyorum? Size anlatacağım. Bunları cımbızla alacağım. İlk önce boyamızı silelim. Ay, bir şeyler var mıdır? Elime baksam mı? Elime baksam elime bakamıyorum. Biraz yukarıya kaldıralım. Bakın şimdi şöyle. Ekranımızı gösterdim. Şimdi şöyle bakın aşağıya iniyor. Bunu da şunu ışık. Şu ben yukarı aşağıda tutuyorum biraz daha iyi. Bakarak şunusuna bakacağım. 100 olmuş. 100'den böyle gözükebiliyor. 100'den yakın gözüküyor 100 çarpıdan. Ama şimdi bir 200'e götüreceğim. Bakalım 200'de nasıl gözüküyor. Durun. 200'de nasıl gözüküyor? Evet, 200'e getirdik. 200'de de o şeylerden gözüküyor. Ne hiç anlayamadım. Şimdi toplayalım biraz. Ortalığı çok dağıttım. Şu içini doldurduğum kabı da koydum. Ay, döküldüler. Ben çok sakar bir kızım arkadaşlar. Bunu bu videoda anladınız.
Hadi.
Tamam.
Bitir çabuk.
Cetvel gibi, cetvele benzeyen şeyleri yerleştiriyoruz. Tek bir tane kaldı. Onu da cımbızla alacağım. Çok dikkatli. Şu renkli olan bundan.
Ne koymamız lazım? Bu fosforlu kalemimizin ağzını kapatmamız lazım. Bu kutumuzu da kapatalım içine kağıtlarımızı koyarak. 12 dakika 35 saniye 36 saniyedir video çekiyoruz. Şimdi şöyle katladık. Kutumuza koyuyoruz. Kutumuzun ağzını kapatıyoruz. Bunu yapmadan tabii ki şöyle göstereyim. Böyle koydum. Niye dökülüyor bunlar anlamadım ki hiç. Hani dökülmemesi lazımdı. Ben de koyuyorum. Sıkı koyuyorum hatta. Tamam, en iyisi telefonu oynadım. Şöyle koydum. Bunu cımbızımız. Böyle koyuyoruz. Ama bu kutuya koyunca gözükmeyecek tabii ki. Burada rojamız var. Bunu kapatıyoruz. Işığımızı da off yapıyoruz. Yani kapatıyoruz. Ve bunu düzgünce koyuyoruz. Ben telefona koyayım. Kutumuza düzgünce koyuyoruz. Tamam. Ve kapatıyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.